Evet arkadaşlar, atom ve molekül fiziği dersindeyiz. Evet, çözümlere devam ediyoruz. Evet, hidrojen atomu için e, bakın e, baş kuantum sayısı N iki, lambda ya da küçük l açısal kuantum sayısı için bir için R'yi bulunuz. Neymiş? Bakın ikinci, ikinci enerji seviyesinde bakın iki, elektronlar bakın birinci enerji seviyesi, ikinci enerji seviyesi, ikinci enerji seviyesinde ama açısal açısal kuantum sayısı L için bir için R'yi bulunuz. Evet, R iki bir eşittir iki. Bakın baş kuantum sayısı iki, L, L ya da lambda bir, iki bir yani iki bir için R'yi bulunuz. R iki bir, iki, ikinin karesi A sıfır bir, bir artı bir bölü iki, bir eksi bir, bir artı bir, ikinin karesi. R iki bir buradan beş A sıfır çıkar. A sıfır Bohr, Bohr yarıçapıdır. Daha önceki sorularda da gördük. Evet, bunun bulunma olasılığı nedir? Bunun bulunma olasılığı P'si iki bir durum içindir. Bakın P iki bir, P'si iki bir sıfır durumudur bu. Manyetik kuantum sayısı burada nedir? Bakın hidrojenin elektronu ikinci enerji seviyesinde L'si bir, manyetik kuantum sayısı sıfır durumundaki durumundaki R nedir dedik sorumuz. Evet, P bulunma olasılığı P R D R, R yıldız R, R iki bir R, R kare D R. Bakın dalga fonksiyonunu soruda veriyoruz. Soruda, soruda dalga fonksiyonu veriyoruz. P'si iki bir sıfır, bakın hidrojenin iki bir sıfır dalga fonksiyonu derste de konuda da gördük. bir bölü kare, dört karekök iki pi bir bölü A sıfır Bohr yarıçapı burada. üç bölü iki R bölü A sıfır E üzeri eksi R bölü iki A sıfır kosinüs teta'dır. Bakın burada formülü katsayılaştırıyoruz. Bakın P'si bir sıfır sıfır neydi? Sabit R üzeri eksi R bölü iki A sıfırdı. Bakın P iki bir, P iki bir R kare, bakın P iki bir R kare üzeri eksi R iki A sıfır R kare R üzeri dört E üzeri eksi R iki A sıfırdır. Bakın P iki birin bulunma olasılığının sıfır olması durumu maksimum durumdur. Buradan R, R sekiz A sıfır elde edilir. Evet arkadaşlar, bakın örnek beş. Örnek beşi yaptık. Konu anlatımında yaptık. Ödev olarak verdik ve sisteme yüklenecek, mail atılacak ve fiziğe ve finalde soru olarak gelecek. Evet, örnek beş, Schrödinger denkleminin fi'ye bağlı kısmını elde ediniz. Evet, soru, örnek. Evet, Schrödinger denkleminin Bakın Schrödinger denkleminin R'ye, teta'ya, F'ye bağlı ol- olacağını işlemlerini yapınız. Evet, yaptık bunu. Evet, taban durumundaki hidrojen atomu için bu seviyeye ait öz fonksiyonu ve öz değeri yerine yazıp zamandan bağımsız Schrödinger denklemini elde zamandan bağımsız Schrödinger denklemini elde ediniz. Bakın dalga bakın taban durumu ne demek? bir sıfır sıfır durmak. Baş kuantum sayısı bir, açısal kuantum sayısı sıfır, manyetik kuantum sayısı sıfır demek. Fi bir sıfır sıfır. Bakın bu dalga fonksiyonu veriliyor. Bu e, soruda dalga fonksiyonu veriliyor. P'si bir sıfır sıfır soruda dal, e, fonksiyon veriliyor. bir bölü karekök pi z bölü, z bölü a sıfır üç bölü iki e üzeri eksi z r bölü a sıfır. Bakın hidrojen atomunun potansiyel denklemi V R eşittir eksi e kare bölü dört pi epsilon sıfır R'dir. Hamiltonyen pisi E pisidir. Eksi nü kare bölü iki mü del kare pisi artı V R pisi eşittir E pisidir. Eksi nü bölü iki mü del kare, bakın taban durumu için pisi bir sıfır sıfır artı V R pisi bir sıfır sıfır eşittir E pisi bir sıfır sıfırdır. Bakın pisi bir sıfır sıfırın del karesi, bakın pisi bir sıfır sıfırın del karesi, del kareyi yerine yazıyoruz. bir bölü R del bölü del R, R kare del pisi bölü del R artı bir bölü R, R kare sinüs teta del bölü del teta sinüs teta del pisi bölü del teta artı bir bölü R kare sinüs kare teta del pisi bölü del fi kare. Bakın ne yapacağız? Ee, şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç işlem var. Bakın burada bir, iki, üç, dört işlem var. Bakın burada bir, iki işlem var. Bakın en içten başlıyoruz. Bakın içten dışa doğru gidiyoruz. Bakın R'ye bağlı denklem. R'ye bağlı denklem. Bakın R'ye bağlı denkleme bakın. Pisi'nin, bakın pisi, bakın. Bakın şu pisi dalga denkleminin, bu pisi dalga denkleminin, bu pisi dalga denkleminin önce R'ye göre türevini alıyoruz. Bu R'ye göre aldığımız türevi R kare ile çarpıyoruz. Bulduğumuzun R'ye göre türevini alıyoruz. Sonra R'ye bölüyoruz. Aynı şekilde bakın pisi dalga fonksiyonunun teta'ya göre türevini alıyoruz. Sinüs teta ile çarpıyoruz. Teta'ya göre türevini alıyoruz. bir bölü R kare sinüs teta'ya çarpıyoruz. Sonra Bakın pisi bir sıfır sıfır denkleminin fi'ye göre ikinci türevini alıyoruz. Sonra bir, bir bölü r kare sinüs kare teta ile çarpıyoruz. Evet, dediklerimizi tek tek yapalım. Bakın fonksiyon sadece, bu fonksiyon sadece r'ye bağlıdır. O zaman ne yapacağız? Bakın del kare pisi bir bölü r, del bölü del r, r kare del pisi bölü del r. Bakın aynen şunu yapıyoruz. Bakın pisinin r'ye göre türevini alıp r kare ile çarpıp bulduğumuzu r'ye göre türevini alıp bir bölü r'ye çarpıyoruz. Bakın pisi bir sıfır sıfır R, del r'ye göre türev alırsak buradan eksi bir bölü a sıfır pisi bir sıfır sıfır elde ediliyor. Evet, r kare pisi bir sıfır sıfır dr ile çarpıyoruz. Buradan eksi bir bölü a sıfır r kare pisi del bölü del r ile çarpıyoruz. Eksi e, bakın bunun r'ye göre türevini alıyoruz. Eksi bir bölü a sıfır iki r pisi bir sıfır sıfır eksi r kare a sıfır pisi bir sıfır sıfır. Sonra e, bu denklemleri yerine yazıyoruz. Buradan enerji, bakın burada E pisi bir sıfır sıfır yerine yazıyoruz. Buradan enerji eksi nü kare bölü iki m bir bölü a sıfır bir bölü a sıfır eksi iki bölü r eksi e kare bölü dört pi epsilon sıfır r bulunuyor. Evet, A sıfırı yerine yazıyoruz burada enerji denkleminde. Enerji denkleminde A yerine yazılınca enerjiyi enerji enerji eşittir eksi m e üzeri dört iki nü kare dört pi epsilon sıfır r bulunuyor. Evet arkadaşlar, örnek sekiz. Örnek sekiz. Hidrojen atomunun bakın temel hali ne demek? Pisi bir sıfır sıfır. Kuantum sayı, baş kuantum sayısı bir, açısal kuantum sıfır, manyetik sıfır demek. Hidrojen atomunun temel halinde A sıfır, dört pi epsilon sıfır nü kare bölü m e kare ise temel atomik kuralın belirsizlik kuralını çıkarınız. Bakın belirsizlik ilkesi nedir? Belirsizlik kuralını çıkarınız. Bakın delta P, delta P nü bölü R. Bakın delta P momentumdaki bağımsızlık, bakın P'ye eşit delta P nü bölü R. Bakın kinetik enerji, kinetik enerji eşittir momentum karesi bölü iki mü, delta P kare bölü iki mü, buradan nü kare iki mü R kare. Toplam enerji kinetik artı potansiyel nü kare iki mü R kare eksi E kare bölü dört pi epsilon sıfır R. Bakın minimum, minimum olma şartı neydi? Türevinin sıfıra eşit olması. Yani bunu, bu olayın minimum olması durumu enerjinin R'ye göre türevinin sıfır olması. Enerjiyi R'ye göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan R eşittir A sıfır elde edilir.
Evet, örnek dokuz. Hidrojen atomu için hidrojen atomu için bakın pisi üç bir bir fonksiyonu için potansiyel potansiyel enerjinin beklenen değerini potansiyel enerjinin beklenen değerini bulunuz. Bakın N üç L ya da lambda bir N bir için hidrojen atomu için potansiyel enerjinin ama pisi üç bir bir pisi durumundaki potansiyel enerjinin beklenen değeri. Bakın beklenen değer formülü ne? Beklenen de, bakın pisi fonksiyonu verilmiş. Beklenen değer formülü V, integral pisi üç bir bir yıldız V üç bir bir D V. Bakın e, pisi üç bir bir yıldızı yazıyoruz. Sonra bakın V yerine V yerine eksi eksi e kare bölü R yazıyoruz. Bakın V yerine eksi e kare bölü R yazıyoruz. Ondan sonra pisi yazıyoruz, D V'yi yazıyoruz. Buradan e, buradan V'yi, V'nin beklenen değeri eksi e kare bölü dokuz A sıfır buluyoruz. Evet, örnek on. Evet arkadaşlar, örnek on. Y, Y lambda m eşittir P lambda m E üzeri I m fi şeklinde şeklinde bir dalga fonksiyonu verilmektedir. Sorunun A şıkkı lambda z açısal momentum operatörünün özdeğeri lambda z'i lambda lambda z'i lambda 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 z'i bulunuz. Evet, fi fi evet fi fi bir sıfır sıfır fi bir sıfır sıfır bir bölü bakın e, fi bir bölü karekök karekök pi bir bölü a sıfır e üzeri eksi r bölü a sıfır dalga fonksiyonuna sahip bir parçacığın ortalama kinetik enerjisi nedir? Bakın sorunun A şıkkı Schrödinger denklemini yazıyoruz. Dalga fonksiyonu Schrödinger denklemi. Bakın e, dalga fonksiyonunu Schrödinger denklemde yerine yazıyoruz. Bu sadece bakın sadece R'ye bağlıdır. Del kare neydi? Del kare bir bölü R, del bölü del R, R kare del bölü del R. A pisi A pisi, lambda pisi, lambda Z pisi, pisi Y eşittir P E üzeri N fi, lambda Y eşittir lambda Y, lambda Z, bakın lambda Z eşittir eksi I nü del bölü del teta, lambda Y eşittir eksi I nü del bölü del fi, P E üzeri n fi M nü P E üzeri n fi eşittir M çarpı nü Y. Lambda Y eşittir lambda Y eşittir M çarpı nü Y lambda Z mü nü elde edilir. Evet, bu lambda Z, lambda Z operatörünün öz değeridir. Sonra ne dedik? Bu parçacığın ortalama kinetik enerjisi. Bakın ortalama ortalama kinetik enerji formülü eksi sonsuzda artı sonsuza psi yıldız. E, Hamiltonian psi deküpre'dir. Bakın Hamiltonian, Hamiltonian eksi nü kare bölü iki m del karedir. Hamiltonian eksi nü kare bölü iki m bir bölü r kare del bölü del r, r kare bölü del r. Bakın sadece r'ye bağlıdır. Bakın burada ne yapacağız? Psi yıldız eksi nü kare bölü iki m del kare psi bir sıfır sıfır döküp yazıyoruz. Verilenleri yerine yazıyoruz. Buradan kinetik, buradan kinetik enerjinin kinetik enerjinin ortalama değeri, kinetik enerjinin ortalama değeri iki nü kare sıfır iki m a kare elde edilir. Bakın zamandan bağımsız Schrödinger denklemini kullanıp tek elektronlu atom Z eşittir bir için psi iki bir bir bir. Bakın psi iki bir bir eşittir bir bölü sekiz karekök sekiz karekök pi bir bölü a sıfır beş r üzeri eksi r bölü iki a sıfır sinüs teta e artı i fi olduğunu gösteriniz. Evet, bu bir ispat sorusu. Evet, bu soruyu gözden geçirin. Evet, örnek e, örnek on iki, örnek on iki. Psi örnek on iki. Psi psi bir sıfır sıfır hidrojen atomu için Y sıfır sıfır fonksiyonu nedir? Bakın Y formülü, bakın Y formülü Y theta fi eşittir eksi bir m iki lambda artı bir lambda eksi m faktöriyel dört pi lambda artı m faktöriyel üzeri bir bölü iki p kosinüs theta e, e üzeri i n fi. Bakın bu formülde e, ne yapacağız? Bakın n bir lambda sıfır m sıfır yazacağız. Yazıyoruz. E, bakın bunları yazdım, yazdığımız zaman bakın P sıfır sıfır P sıfır sıfır kosinüs theta bire Y theta sıfır Y sıfır sıfır theta fi. Bakın Y sıfır sıfır, bakın denkle burada yerine yazıyoruz. Bakın burada yerine yazıyoruz. Ee, bakın burada P sıfır sıfırı bulduk. Burada P sıfır sıfırı bulduk. Bakın burada P sıfır sıfırı bulduk. Buradaki P sıfır sıfır birdir. Burada Y sıfır sıfırı yazıyoruz. Denklemde yerine koyuyoruz. Denklemde yerine koyuyoruz. Ondan sonra e, P'li ifadeyi yazıyoruz. Buradan Y sıfır sıfır bir bölü karekök iki karekök pi bulunuyor.
Evet, örnek on üç. Bakın pisi R, Y, E üzeri eksi I, E, nü bölü T olduğuna göre R, R bir sıfır ifadesini elde ediniz. Bakın N bir lambda ya da L sıfır durumu için R nedir? R nedir? Evet, R denklemimiz, bakın R denklemimiz R, R, R denklemimiz eksi Z bölü iki Z N A sıfır üç bölü iki E üzeri eksi bir bölü iki U, U, L N artı lambda iki lambda artı bir U, A sıfır nü kare M E kare U iki R Z N A sıfır. Bakın R, R, R bir sıfır, R bir sıfır eksi iki A sıfır üç bölü iki E bir bölü iki iki R A sıfır iki R A sıfır sıfır L bir bir. Evet arkadaşlar. Bakın L denklemi, bakın L, L denklemi, L denklemi n eksi lambda eksi bir faktöriyel iki n lambda artı n faktöriyel üçüncü kuvvet bir bölü iki toplam sıfırdan n eksi lambda eksi bir. Bakın bu denklemi bilmemek, bilip yerine yazıyoruz. Eksi bir p artı bir n artı lambda faktöriyel kare U P n eksi lambda eksi bir eksi p e, faktöriyel iki lambda artı bir artı p faktöriyel p faktöriyel. Bakın burada bir bir L, L, L bir bir yazdığımız zaman bakın burada verilenleri yazıyoruz. sıfır faktöriyel iki bir bir faktöriyel üç bir bölü iki eksi bir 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 faktöriyel kare U sıfır bir sıfır. Buradan L bir bir eksi bir bölü eksi bir karekök iki çıkıyor. Bakın burada burada L bir bir eşittir eksi bir bölü karekök iki çıkıyor. R, R bir sıfır denklemi, bakın R bir sıfır R eksi iki bölü A sıfır üç bölü iki E üzeri R bölü A sıfır eksi bir bir bölü karekök iki. Burada bakın pisi bir sıfır sıfır, bakın yerine yazdığımız zaman pisi bir sıfır sıfır bir bölü pi A sıfır bir bölü iki E üzeri eksi R bölü A sıfır E üzeri eksi E bir nü bölü T elde edilir. Bakın pisi bir sıfır sıfır fonksiyonu için delta delta V'yi, bakın delta V ortalama potansiyel elde ediniz. Bakın potansiyel eksi E kare bölü R'dir. Bakın V'nin potansiyelin beklenen değeri integral pisi bir sıfır sıfır yıldız V pisi bir sıfır sıfır D V'dir. Bakın fonksiyonu yazıyoruz yerine. Pisi bir sıfır sıfır veriliyor. V'yi yazıyoruz, pisi'yi yazıyoruz. Buradan bakın V'yi eksi kare bölü, eksi E kare bölü A sıfır buluyoruz. Sonra V'nin karesini alıyoruz. E üzeri dört A sıfır kare.
Bakın sonra V kareyi buluyoruz. Bakın V kareyi V kare V kare eşittir integral pisi bir sıfır sıfır eşlenik. Bakın ortaya V kare yazıyoruz, pisi yazıyoruz, D V. Bakın ortada V kare var. Buradan V kare iki E üzeri dört A sıfır bulunuyor. Bakın delta V. Delta V ortalama potansiyel V kare eksi V'nin karesi karekökü. Buradan, buradan delta V, buradan delta V E kare bölü A sıfır karekök iki A sıfır bir bulunuyor. Bakın örnek on beş. N eşittir iki lambda bir için hidrojen atomunun potansiyel enerjinin beklenen değerini bulunur. Bakın potansiyel formülü eksi Z E kare dört pi epsilon sıfır. Bakın ortaya potansiyel yazıyoruz. İşlemleri yapıyoruz. Bakın potansiyelin ortalama değeri eksi mü E üzeri dört dört pi epsilon sıfır kare nü kare bulunuyor. Evet, hidrojen atomunun taban durumu için potansiyel enerjinin ve kinetik enerjinin ortalama değerlerini bulunuz. Evet, bu da benzer soru. Bunları aynı şekilde yapıyoruz. Evet, bakın. Evet, hidrojen atomunda R veriliyor, L veriliyor, U, A sıfır, Y, P veriliyor. Olduğuna göre bakın R, L, U, A sıfır, Y, P lambda M olduğuna göre pisi üç bir sıfırı bulunur. Bakın, bakın pisi bulmak. Bunlar veriliyor. Pisi dalga fonksiyonu bulma. Bakın baş kuantum sayısı n eşittir üç, lambda bir, m sıfır. Bakın L denklemimiz ne? Bakın L denklemimiz, L denkleminde, L denklemini daha önce gördük. L denkleminde e, dört üç yazıyoruz. R denklemini gördük. R denkleminde yerine yazıyoruz. Sonra P denklemini yazıyoruz. Y denklemini yazıyoruz. Pisi denklemi neydi? Bakın pisi, pisi denklemi R ve Y denklemiydi. Bakın pisi üç bir sıfır, R üç bir, Y bir sıfır, bunları yerine yazıyoruz. Ve böylelikle pisi üç bir sıfır durumu için dalga fonksiyonu karekök iki seksen, seksen bir karekök pi A sıfır R E üzeri altı eksi R A sıfır kosinüs teta'yı buluyoruz. Bakın hidrojen atomunda hidrojen atomunda pisi üç bir bir R Y bir bir pisi üç bir bir nedir? Delta R nedir? Legendre polinomunu çözünüz. Bakın R verilmiş. U var.
Bakın L'ye L denklemi verilmiş. L denklemi verilmiş. Bakın L denkleminde L dört üçü buluyoruz. R üç bir, R üç bir Y denklemi. Bakın P denklemi, P denklemi, P denklemi, Y denklemi, P'si üç bir bir, R üç bir, Y, Y bir bir. Evet, buradan R denklemi, bakın R, R'nin beklenen değeri P'si üç bir bir yıldız R, P'si üç bir bir D V. Ortaya R yazıyoruz. Buradan R'nin, R'nin, R'nin beklenen değerini buluyoruz. Evet, ondan sonra R kareyi buluyoruz. R kare integral P'si üç bir bir yıldız R kare, P'si üç bir bir R kare D V. Ortaya R kare yazıyoruz. R karenin beklenen değerini yüz seksen A sıfır buluyoruz. Bakın delta R. Ortalama, ortalama R, R kare eksi R'nin karesi karekökü. Buradan delta, delta R'yi dört nokta sekiz A sıfır buluyoruz. Evet, örnek on dokuz ödev. Örnek yirmi ödev. Benzer sorular. Örnek yirmi bir ödev. Örnek yirmi bir ödev. Evet, örnek. Evet, özet dedik. Evet, küresel koordinatlarda Schrödinger denklemini verdik. Bu denklemi çözdük. Ondan sonra kuantum sayılarını tanımladık. Sonra enerji değerini bulduk. Evet arkadaşlar, ödevler. Evet, ödevler e, yapılacak, sisteme yüklenecek. Benim Gmail adresime yollanacak. Vize final sorusu olarak gelecek. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz nolu e, problemleri yapıyoruz. sekiz tane problemi yapıyoruz. Sisteme yüklüyoruz. Bana Gmail'ime yolluyoruz. Vize final sorusu olarak karşınıza gelecek.